Arkadaşlar selamlar. Roman Reigns segmentini biliyorsunuz ki SmackDown'da Roman Reigns gelecek. Roman Reigns segmentini ayrı izliyorum. Diğer kalan her şeyi ayrı izliyorum. Önce bunu izleyeceğim ama. Haberiniz olsun. İki ayrı tepki videosu gelecek. Reels'lar gelecek. Ve bu akşam saat 19.30 gibi falan hazır olun. Twitch'te SmackDown'u full izleyeceğim. Tulsa acknowledge me diyor Solo Sikoa. Hı. Acknowledge'larlar seni, emin ol. Acknowledge'larlar kanka. Emin ol yani. Nasıl yuhluyorlar ama. Solo Sikoa. Bunu kesintisiz tam izliyorum abi. We want Roman çekiyorlar bak. We want Roman. We want Roman. <coughs> Kalan her şeyle ilgili tepki videomda ikinci videoda olacak, haberiniz olsun. Bugün iki tane tepki videosu geliyor. Evet. Farkında değilsen eğer. Hele yarrağıma bak hele. Buranın tribal chief'i benim artık diyor. Hayırdır lan? E? E? Eğer kendine tribal chief diyorsan, kabilenin şefi diyorsan, bunları geri istiyorsan, zaten renkleri gitmiş oğlum, baksana Ula falan renklerine. Gel dal benden dedi. Gelecek şimdi. Hadi. Hadi. Let's go. Arkadaşlar, Roman Reigns SmackDown'a, evine, sahibi olduğu mekana geri dönüyor. Let's go. Haydi. The only one. The original Tribal Chief SmackDown'a geri dönüyor. Geldi. Hadi bakalım. Kemerler yok. Heyman yok. Kimse yok yanında. Tek başına. Let's go. Şu an heyecanlandım ya. Pyrolar da patlıyor. Patlayacak tabi oğlum. Geldi be. Artık SmackDown'ları izlemek için bir sebebimiz var. Gerçekten ben SummerSlam'den önceki son 3-4 hafta. Ah, aha, aha, aksiyona giriyor. Bir dakika dur. Tama Tonga gitti. Hadi geçmiş olsun. Tek hamle. Tek hamle. Tongaloa. Mal zaten. Hadi geçmiş olsun. <coughs> Sen de gittin. The original Tribal Chief.
Harbiden hiç efor bile sarf etmiyor. Eforsuz diyor şu an. <laughs> Tama Tonga Tongolo'ya. Geçmiş olsun. Evet. Baş başa kaldınız. Hadi. Solo Sikoa sen kimsin oğlum diyor. Let's go. Roman'ın şöyle bir dönemi vardı ama hatırlıyorsunuz değil mi? Arada bocaladığı bir dönem vardı Tribal Chief olarak. Solo Sikoa orada böyle farklı bakıyordu Roman'a. Bu hatırlıyorsunuz değil mi o dönemleri? Hadi şimdi. Gir bakalım. Oğlum sen yıllarca Roman'ın şefliğinde, yanında OTC. Gir. Aksiyona girecekler mi lan? Bir dakika. Ne olur girsinler ya. Hadi. Jacob Fatu var mı yok mu? Sakat mı cidden? Yoksa gelecek mi? Bu gece Solo Sikoa falan ayakta kapatırsa buraları dağıtırım orada. <laughs> Öyle bir şey olursa we riot yani. <clears throat> Roman, Roman, Roman. Seyirciler direkt. Aha girdiler. 1, 2, 3. Original Tribal Chief. Superman Punch. Bir parçası düştü galiba lan Ula falan. Ua geliyor. Geliyor. Ua. Let's go. Spear. Aa çekti. Tonga Loa çekti. Ölecekti yoksa zaten yani. Tonga Loa. Aa Ula falan orada. Al onu al. Ulan o da şimdi pis kokuyordur ya. Fake. Kabilenin şefi. Taktı onu. Kokusu sinmiştir üstten onun. Şeye baksana. Rengi de kaçmış. Aa, aldı bir dakika. Takacak mı? Kabilenin gerçek şefi. Tama Tonga geldi. Roman'ın direkt bu olayların içine girmesi çok güzel bir şey. Bak bak Ula Fala'yı al dedi. Tama Tonga ne yapıyorsun lan? Oh, hareketlere bak Allah aşkına. Tamam. En azından Solo Sikoa sıyrıldı oradan. Kurtuldu. Şimdi sopa yiyecek diğerleri. Tonga Loa ne olur bir botch yapma ya. Oğlum hareketlere bak Allah aşkına. Çok, çok, çok irite edici bir adam ya. Bak. <clears throat> Yedin Superman Punch'ı. Geçmiş olsun. Bir Superman Punch daha.
Spear diyecek. İyi gönderme yapıyor. Hadi. Ooh. Let's go. Spear. Spear'ları çok iyi yapıyor ya. Herkes spear yapmaya başladı biliyorsunuz. Şeyde, Bloodline içinde işte yani. Bütün Samoalılar yok abi. Samoalıların içinde Roman ayrı. Holy OTC diyorlar. Holy shit diyorlar zaten. OTC diyorlar şu an. OTC. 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 Baba bak nasıl sırıtıyor. Bir şey geliyor. Koşacak. Abi bariyerleri spear geliyor galiba. Oo, spear. Nice. Jacob Fatu yok yalnız. Jacob Fatu böyle Roman'la mücadelesi falan güzel olur ya. İndirdi. Sandalye geliyor. Baya baya dövüyor, güzel. Hoşuma gitti. Solo Sikoa ileriden izliyor. Anca izlesin. 3 4 5 6 7 7 kere vurdu. Ya yine 8 olmadı ya. <laughs> Oğlum ya. 7'de kaldı bak. Ben Tribal Chief. Şef benim. Aha devam geldi. 9 10 11 12. Adam benim. Buraların adam benim. Şef benim diyor. Bak hala bak dayıyor hala şey diyor. Hadi istiyorsan gel al diyor ya. Oğlum adam demin ağzına sıçıyordu senin. Hadi gel al diyor hala ya. OTC. İşte. There can only be one. Sadece bir kişi olabilir. Tek kişi olabilir. Tek Tribal Chief olabilir. Ve orijinal Tribal Chief şu an boynunda o biberlerin olduğu kişi değil. Ötesi olacak. Uf, bugün Twitch'te gelin abi 19.30.